Vaka sayılarının 30 bine dayanmış olması
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan yeni kısıtlama ve kararları dün açıkladı.
hafta içi her gün gece saat 21 ile sabah 5 arasında genel sokağa çıkma sınırlaması uygulanacaktır. Bu kısıtlama hafta sonları cuma akşamı 21'den pazartesi sabahı saat 5'e kadar kesintisiz devam edecektir. Yani cumartesi, pazar artık evlerimizdeyiz. Tedarik, lojistik, sağlık, tarım, orman gibi genelgede yer alacak sektörler bu kapsamın dışındadır. Market, bakkal, kasap, manav gibi işletmeler ile eve paket hizmeti veren yerler belirlenecek saatler çerçevesinde hafta sonu kısıtlamasının dışındadır. Restoranlar paket servis haricinde hizmet veremeyecektir. Daha önceki genelgelerde belirtilen istisnalar hariç 65 yaş üstü ve 20 yaş altı toplu taşıma araçlarını kullanamayacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarının ardından İçişleri Bakanlığı valiliklere genelge gönderdi. Bunun ardından da Malatya Valiliği alınan yeni kararları detaylı bir şekilde kamuoyuyla paylaştı. Malatya Valiliğinden yapılan açıklamaya göre yeni bir karar alınıncaya kadar hafta içi saat 21 ila 5, hafta sonu cuma 21'den pazartesi 5'e kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak.
Özellikle düğün törenlerinde kalabalıkların oluşması ve bu kalabalıkların kontrol edilememesi, sosyal mesafe kurallarının ihlal edilmesi.
Sokağa çıkma kısıtlaması süresince üretim, imalat, tedarik ve lojistik zincirlerinin aksamaması, sağlık, tarım ve orman faaliyetlerinin sürekliliğini sağlamak amacıyla bu yerler ve kişiler kısıtlamadan muaf tutulacak. Genel kısıtlamanın olduğu cumartesi ve pazar günleri market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçiler 10 ila 17 saatleri arasında faaliyet gösterebilecek. Genel kısıtlamanın olduğu cumartesi ve pazar günleri ekmek üretiminin yapıldığı fırın veya unlu mamul ruhsatlı iş yerleri de sadece ekmek satışı yapabilecek. Lokanta ve restoran tarzı işyerleri sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu cumartesi ve pazar günleri 10 ila 20 saatleri arasında sadece paket servis şeklinde hizmet sunmak üzere açık olabilecek.
Orada pütürge ne var bilmiyorum ki.
Hafta içerisinde 25 ila 5 arası uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında muaf tutulan işyerleri hariç, diğer tüm işyerleri akşam saat 20'de kapanacak. Sokağa çıkma kısıtlaması getirilen süre ve günlerde zorunlu hallerde şehirler arası seyahatler izne tabi olacak.
Haftası kutluyoruz. Biz de bu kapsamda uygulama yapıyoruz. Koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafeye uyalım.
65 yaş ve üzeriyle 20 yaş altı vatandaşlar toplu taşıma araçlarını kullanamayacak. Cenaze namazlarına vefat edenlerin yakınları dahil en fazla 30 kişi katılabilecek. Nikahlar ve düğünlerde de gelin ve damadın yakınları dahil en fazla 30 kişi katılabilecek. Malatya Park AVM için aynı anda kabul edilebilecek müşteri sayısının 1000 kişi olarak belirlenerek AVM'ye girişler HES koduyla olacak. HES kodu olmayan içeri alınmayacak. Akpınar'daki sebze pazarı için aynı anda kabul edilebilecek müşteri sayısı 60 kişi, kasap pazarı için 40 kişi olarak belirlenecek. Semt pazarlarında aynı anda bulunabilecek kişi sayısı da satış tezgahları arasında yan yana en fazla 2 metre ve karşılıklı olarak en az 3 metre bırakılacak. Vatandaşlara ayrılan alanda kişi başına 4 metrekare düşecek. Her pazar yeri için ayrı karar alınacak. Resmi ve özel tüm anaokulu, ana sınıfı ve uygulama sınıflarında yüz yüze eğitim faaliyetlerine 4 Ocak 2021 tarihine kadar ara verilecek. Malatya genelinde kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personeller sabah saat 10'da mesaiye başlayacak, akşam saat 16'da mesaisi sona erecek.